Çamlıhemşin Esnaf Odası Başkanı Cumali Bergal, Bu maaşlarla emekliyi yaşatamazsınız. Haber Yavuz Günay, en az yirmi beş bin lira şart. Çamlıhemşin Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Cumali Bergal, Türkiye'nin dört bir yanında yükselen hayat pahalılığına dikkat çekerek emeklilerin artık nefes alamaz hale geldiğini söyledi. Bergal, mevcut emekli maaşlarının gerçek hayatın çok gerisinde kaldığını vurgulayarak en düşük emekli maaşının en az yirmi beş bin lira olması gerektiğini belirtti. Son yıllarda gıda fiyatları, kira, elektrik, su ve temel tüketim giderlerinin katlanarak arttığını hatırlatan Bergal, bugün Çamlıhemşin'de bir emeklinin pazardan doldurduğu file, geçen yılın yarısı kadar bile değil. Fatura ödeyen kişi ilaçtan kısmak zorunda kalıyor. Bu tablo vicdanları sızlatıyor dedi. Emekli, alın terinin karşılığını istiyor, lütuf değil. Başkan Bergal, emeklilerin yıllarca çalışarak ülke ekonomisine katkı sunduğunu, ancak bugün en temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorlandığını belirterek iki bin yirmi üç sert konuştu. Emekli maaşı bir lütuf değildir. Bu insanlar ömürlerini çalışarak geçirdi. Bugün insan onuruna yakışır bir yaşam sunulması bir tercih değil, bir zorunluluktur. Türkiye'nin birçok yerinde olduğu gibi Çamlıhemşin'de de artan fiyatların halkı derinden sarstığını ifade eden Bergal, hayat pahalılığı artık sadece büyük şehirlerin sorunu değil, küçük ilçelerde yaşayan emekliler bile ay sonunu getiremez hale geldi dedi. Sabır çağrısı artık bir çözüm değil. Bergal, emeklilere sürekli sabır telkin edilmesinin çözüm olmaktan çıkıp gerçeklerden kaçış haline geldiğini söyledi. Ekonomik göstergelerin açık ve net olduğunu belirten Bergal şöyle konuştu. Gerçekleri gizleyemeyiz. Bu maaşlarla geçinmek imkansız. En düşük emekli maaşının günümüz koşullarına göre en az yirmi beş bin Türk lirasına yükseltilmesi kaçınılmazdır. Emekliler, aylık bitiyor ay başlamadan. İlçede yapılan gözlemlere göre emekliler fatura, pazar ve sağlık harcamalarını karşılamakta her ay daha fazla zorlanıyor. Çoğunun aldığı maaş daha ayın ilk günlerinde eriyor. Ekonomik baskılar küçük ilçelerde bile yaşam kalitesini dramatik biçimde düşürmüş durumda.
Çamlıhemşin Takip.